Bir insan ikinci defa neden aldatır?
Şimdi zamanla duygular davranışlara dönüşür. Davranışlar alışkanlıklara dönüşür. Alışkanlıklar kişiliğe dönüşür. Kişilik de yazgıya dönüşür der bir sözde. Ortaya koyduğumuz her davranışın alışkanlığa, kişiliğe ve dolayısıyla da kadere dönüşme olasılığını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Zaten kişi aldatma davranışı sergiliyorsa kişiyi o davranışa yönelten içsel ve çevresel faktörler vardır. Bu faktörler ortadan kalkmadan onların sonucu olarak ortaya çıkan o davranışın ortadan kalkmasını bekleyemeyiz. İçsel faktörler neler? Eşiyle şehvet eksenli bir ilişki kuramamış olması. Hocam ben eşimi seviyorum. Sen eşini seviyorsun da eşini şefkatle mi seviyorsun yoksa şehvetle mi seviyorsun? Ha, bilemedim. Eşini şehvetle seven bir erkek ya da kadın eşini aldatmaz. Ama eşini şefkatle seven, yani onu babası gibi, anası gibi gören bir erkek ya da kadın onu aldatabilir. Çünkü şehveti onunla yaşayamaz. O şehvet yoksunluğunda başka bir partnerle giderme ihtiyacı hisseder ve buna bağlı olarak aldatma davranışı ortaya çıkabilir. Kesinlikle eşler arası ilişki şehvet eksenli olmalı. Şefkat ihtiyacını ise kişi kendi içerisinde gidermeli.